Çocuklarım merkeze gidip gelmek zorunda bu kadar ekonomik koşullarda aileler çocuklarını okullardan uzaklaştırmak zorunda kalıyor. Gençlerimize iş imkanı gerekiyor. Evet, yatırımcılarımız
Şimdi bakın şu Kuzey Anadolu fayı. Dikkat edin çekerim burada çok ince bir deformasyon, dar bir deformasyon bölgesi. Burada giderek genişliyor. Şurada Kuzey Anadolu fayının etkilediği alan yüz kilometre genişliğinde. Onun için bütün Marmara Denizi'ni içine alıyor. Buradan geliyor Pelion Yarımadası'nda sonlanıyor ve şuradaki faylar bunun getirmiş olduğu deformasyonu devralıyorlar. Ee, biz Marmara Denizi'ni dünyanın en iyi bilinen iç denizi haline getirdik. Bunun için yaklaşık yüz milyon dolar para harcandı. Beş ülkeden gemiler geldi, bilim adamları geldi. İstanbul Teknik Üniversitesi ve Kandilli'nin bilim adamları bu çalışmalara katıldılar. Hatta e, Naci Görür bunların koordinatörü yapıldı. Naci disiplinli bir adamdır. Biz Naci'den rica ettik. O ko- koordinatörlüğünü yaptı. Mesela Kuzey Anadolu fayının Marmara Denizi'nin altındaki ilk haritasının yapıldığı keşif seferinin eş başkanlarından biri bendim. Biri Xavier Pichon'du.
Marmara Ereğlisi'nin en gerçekçi senaryoya göre kaç büyüklüğünde bir deprem bekleniyor?
yedi virgül altı.
yedi virgül altı.
yedi virgül altı. Eğer iki kırılırsa yedi virgül ikiye düşüyor bu. Fakat bu gene de çok ciddi yıkım yaratır çünkü çok yakın. Fay Marmara'yı gördünüz ne kadar yakın olduğunu. Dolayısıyla Marmara Ereğlisi topun ağzında. Yani
Peki hocam bu topun ağzında olduğumuz bir depremden tsunami yaratır mı?
o bir yer kayması olup olmamasına bağlı. Eğer bir yer kayması olursa, ki olabilir merkezi havzada, o bir tsunami yaratabilir. Doğu Marmara'da bu hesaplandı. Ee, büyük bir yer kayması olması, yani muhtemel bir yer kayması olması neticesinde yedi metreye yakın bir tsunami dalgası olabilir diye e, Türk Hava Kuvvetleri'nin isteği üzerine böyle bir araştırma yapıldı. Ve Harp Okulu'nun bulunduğu yer, Hava Harp Okulu'nun bulunduğu yerde dalga yüksekliği yedi metreyi buluyor. Yeşilköy.
Peki hocam bu
Ha? Anlamadım.
yedi, yedi nokta.
yedi virgül iki minimum, yedi virgül altı maksimum.
Peki hocam şimdi
Tecavüzler olacak. Büyük yangınlar olacak. Millet aç kalacak, ekmek bulamayacak. Yani İstanbul'da olacak felaketi düşünemiyorum. Korkunç olacak. Ve bunun için hiçbir tedbir alınmadığından emin olun.
İnsanımıza güvenemiyorsunuz. Yani çok ben karanlık bir manzara çiziyorum size ama gerçekçi olmak mecburiyetindeyiz. Yani her şey günlük gülistanlık deyip kendimizi aldatarak yaşayamayız.
Ben de çok katıldığım bir konu. Yani mesela deprem konteynerleri, toplanma alanları, özellikle toplanma alanları konusunda İstanbul özelinde ve buranın da geneline baktığımız zaman birçok toplanma alanlarımızın e, imara verildiği veya da inşaat yapılan durduğu.
Ya bak ben İstanbul'da bir toplantı alanı gördüm, benzin istasyonunun yanı. Marmara Eğilisi'ne vuracak olan depremden kurtulmanız mümkün değil. Buna tedbir almanız da mümkün değil. Onun için yaşayabildiğiniz kadar rahat yaşayın depreme kadar. Benim vazifem o akademisyen olarak.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok doğru.
Yani ben çocuğa ders verirken yanlış bir şey yapamam.
Ben rahatsız ediyorum. Şimdi hocam tabii.
Bak bu işi iyi yapıyoruz.
Çekiyorum efendim. Teşekkür ederim.
Ya çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ ol hayatım. Ellerinize sağlık.
Emrindeyiz.
Estağfurullah. Ne demek?
Bunlar da size şans getirsin.